Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe inne asdakal hadisi kitabullah ve hayral hedi hedi Muhammedin ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Biz bir önceki derslerimizde hatırlarsanız kalbin kısımlarından bahsetmiştik ve ölü kalp, diri kalp bir de hastalıklı kalpten bahsetmiştik. Ve demiştik ki hastalıklı kalp odur ki genelde insanlarda yaygın olan kalp çeşidi hastalıklı kalptir. Yani bazen iman nurunun göründüğü, bazen küfrün, zulmün, fıskın, masiyetlerin karanlığının belirdiği kalp hastalıklı kalptir. Ve maalesef genel olarak insanlarda bulunan kalp de bu kalp çeşididir. Aynı zamanda sağlam kalpten bahsetmiştik, selim kalpten bahsetmiştik. Kıyamette sadece insana fayda verecek olan kalp, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün insana ne mal ne evlat fayda vermeyecektir. Sadece Allah'a selim bir kalple gelenler müstesna ayetini okumuştuk. Ve ölü kalpten bahsetmiştik. Yani imanın nurunun kesinlikle içinde bulunmadığı kalpten bahsetmiştik. Ve bu kalpleri tanıma yollarından ve nasıl bu kalplerin ıslah edileceğinden biraz bahsetmiştik. Şimdi yavaş yavaş özellikle hastalıklı kalpten nasıl insanın selim olan kalbe gideceğine dair bazı amelleri ne yapacağız? Bazı amelleri zikredeceğiz. Başlangıç olarak ele alacağımız konu dilin kalbe faydaları veya dilin kalbe etkisi. Ve bu başlığın altında bazı maddelere zikir gibi, Kur'an gibi, dua gibi, istiğfar gibi bazı maddelere değineceğiz. Peki dil insanın hayatında bu kadar etken midir derseniz eğer, evet, dil insanın hayatında ciddi manada etki sahibi olan bir organdır. Mesela bakarsınız bazen dil insanın kalbine iman nurlarını gönderir, iman oklarını gönderir. Kur'an okuduğu zaman, zikir yaptığı zaman kalbi parlatır. Bazen de bakarsınız gıybet yaptığı zaman, yalan söylediği zaman, boş şeyleri, batılı konuştuğu zaman o zaman da kalbe siyah noktaları yerleştirecek olan oklar gönderir. İşte bundan dolayıdır ki sahabenin biri Peygamber aleyhissalatu vesselama diyor ki: مَا أَخْوَفُ مَا تَخَافُ عَلَيَّ ya Resulallah.
Diyor ki benim için en çok korktuğun nedir ya Resulallah? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dilini gösterip dildir diyor sahabeye. Dil yerinde kullanılmadığı zaman, Allah'ın istediği şekilde kullanılmadığı zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi bir insan için en çok korkulacak şey olabilir. Yine başka bir sahabe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Men necatu ya Resulallah? Kurtuluş nedir ya Resulallah? Kurtuluş nedir diyor ya Resulallah. Peygamberimiz diyor emsik aleyke lisanek. Kendi dilini tut diyor sahabeye. Kurtuluş nerededir dediği zaman dilini tut diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi buradan dilini tut demesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kasıt hiç konuşma, dili hiç kullanma değildir. Çünkü başka hadisler buradaki dili tutmayı, konuşmamayı açıklıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor hadis-i şerifte "Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut" veya ev liyasmit. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir insan ya hayır konuşsun diyor veya sussun. Yani insanın Peygamberin sus dediği veya dilini tut dediği yerler hayrı konuşmayacağı, dili hayırda kullanmayacağı yerlerdir. Yoksa eğer insan dili emri bil marufta kullanırsa, insan dili Kur'an okumada, insan dili insanlara Allah'ı hatırlatmada, insanları kötülükten alıkoymada, Allah'ı zikredip onu anmada kullanırsa şüphesiz ki bu kalbi sağlamlaştıracak, gelecek konuda olduğu gibi ve kalbi sebat üzere kılacaktır. Fakat peygamberin sus dediği yer, dili kullanma dediği yer, hatta kullanmamanın kurtuluştur dediği yer nedir? Veya en çok korkulan şeydir dediği yer, insanın dili batılda, Allah'ın sevip razı olmadığı yerlerde kullanmasıdır. İşte dilin etkisi kalbe bu kadar büyüktür. İnsanın sülükiyatına, insanın seyrine dilin etkisi seyrinde insanın dilin etkisi bu kadar belirgindir. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle bize bu şuuru veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Allah Azze ve Celle diyor مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Hiçbir sözü telaffuz etmez ki insan mutlaka onu gözleyen, onun yanında oturmuş onu kaydeden melekler vardır. Burada Müslümanlara Allah Azze ve Celle şöyle bir şuur veriyor. Yani dilinizi düzgün yerlerde kullanın. Dilinizi benim istediğim yerlerde kullanın. Zannetmeyin ki konuşmalarınız kaydedilmiyor. Zannetmeyiniz ki konuştuklarınızdan hesaba çekilmeyeceksiniz. Bilakis insan her yaptığından ne yapacaktır? Her yaptığından amele çekilecek, her yaptığından hesaba çekilecektir. Ve bunun içerisinde ne de vardır? Bunun içinde dilin yaptıkları da buna dahildir. Bundan dolayı Allah bize bu şuuru veriyor. Başka ayetlerde biz onların konuştuklarını kaydederdik diyor Allah Azze ve Celle. Biz onların söylediklerini kaydederdik diyor. Burada da yine bize hangi şuuru vermek istiyor Allah Azze ve Celle? Allah Subhanahu ve Teala bize konuşmalarımızda dikkat etmemiz gerektiğini, sanki hesaba çekilmeyecekmiş gibi davranmamamız gerektiğini, bilakis her ağzımızdan çıkan, her yaptığımız fiilde Şu şuurla hareket etmeliyiz. Mutlaka bunun hesabını vereceğiz. Bu bizim mizanımıza bir şekilde gelecek. Bu bizim defterimize bir şekilde yazılıyor. Ya iyi veyahut da kötü ne yapıyor? Veyahut da kötü yazılıyor. Bundan olsa gerektir özellikle dil, insanın en çok günlük hayatta kullandığı dil biliyorsunuz. Ya bununla insan hurileri avlar bu dille, bu nefesle, ya insan hurileri avlar veyahut da insan cehennem çukurlarından bir çukuru parseller. Eğer insan diline sahip çıkmaz ve bunu yerinde kullanmazsa, bundan dolayı Peygamberimiz diyor kim bana avret yerini ve dilini garanti ederse ben de ona cenneti garanti ederim diyor. Kim bana avret yerini ve dilini garanti ederse ben de ona cenneti garanti ederim diyor. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatu vesselam insanları diyor yüzüstü cehenneme sürükleyen dilleriyle kazandıklarından başka bir şey midir diyor. Yani insanın cehenneme yüzüstü gitmesine sebep olacak olan nedir? İnsanın diliyle kazandıklarıdır. Eğer bu kazandıkları dediğimiz gibi hayır değilse, Allah'ın sevip razı olmadığı şeylerse bu insanı yüzüstü cehenneme kadar götürür. İşte kısa olaraktan dilin kalbe etkisi nedir? Dilin kalbe etkisi budur. Dil insanın hayatına, insanın seyrine, insanın ahiretteki yerine dilin etkisi budur. Şimdi o zaman bizim amacımız nefis tezkiyesi ise, bizim amacımız kalpleri ıslah etmek ise eğer, bu kalp nasıl ıslah olur veya seyrimiz, sülükümüz nasıl düzelir? Dili bu noktada nasıl kullanabiliriz? Kendimizi düzeltmede, iyiliklerimizi çoğaltmada, Allah'ın rızasını celbetmede dili nasıl kullanabiliriz? Bunu anlatacağız. Tabii ki bunun başında da ne gelir? Bunun başında da zikir gelir. Dilin Allah'ı anması, dilin Allah'ı hatırlatması, dilin sürekli Allah'la, Allah'ın isimleriyle, onun nimetleriyle ıslah olması, bunun kalbe etkileri nedir? Veyahut da zikir etmek zorunda mıyız? Zikrin bizim dünyamıza ve ahiretimize faydası nedir? İnşallah bugünkü derste ne yapacağız? İnşallah bugünkü derste bunu işleyeceğiz. Zikir, ariflerin azığıdır. Allah'ı tanıyanların olmazsa olmazıdır. Zikir, onların kalbini sabit kılan, dünya ile onların alakalarını, dünya şehvetlerini onlara kötü gösteren şey zikirdir ariflere. Onlar şehvetlerin saldırılarına zikirle mukavemet ederler. Arifler, Allah'ı bilenler, ona yönelenler, evvabinler, onlar şehvetlerin saldırısına zikirle mukavemet ederler. Onlar azgınlaşan nefsi zikirle terbiye ederler. Onlar ihtiyaçları olduğu zaman zikir ede ede, ana ana tanıdıkları Allah Azze ve Celle'ye yönelirler.
Her ağızları ıslaklığı, her ağızlarının ıslaklığında onun bir ismini andıklarında kalbe onun bir ismini mühürlerler. Subhanallah dedikleri zaman mesela arifler Subhanallah dedikleri zaman tüm eksikliklerden münezzeh olan Allah diye kalplerine mühür vurduklarında bir ihtiyaçları olduğu anda kalp onlara bunu hatırlatır. Hani biz demiştik cesette bir et parçası vardır. O düzelirse bütün kalp de düzelir. O düzelirse bütün beden de düzelir. O bozulursa bütün beden de bozulur diye. Kalp Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikirleriyle veya başka zikirlerle, sünnette gelen veyahut da Kur'an-ı Kerim'de bulan zikirlerle, dualarla kalp mühürlenmiş ise eğer bir sıkıntı anında kalp cesede bunu hatırlatacaktır. Bir korku anında Allahu Ekber zikrini hatırlatacaktır. Allah'tan daha büyük yoktur. Ondan daha büyük yoksa ondan başkasından korkmana lüzum da yoktur diyecektir. Subhanallah, Allah tüm eksikliklerden münezzehtir diyecektir. İstediğin, yalvardığın, peşinden koştuğun insanların hepsinin eksik yönleri vardır. Fakat senin Rabbin tüm eksikliklerden münezzehtir diyecektir. İsteyeceksen ondan iste, yöneleceksen ona yönel diyecektir. Zalimler ona zulmettikleri zaman, mustazaf durumunda olduğu zaman kalp ona kahhar sıfatını hatırlatacaktır. Üzülme, Allah mutlaka bunları kahredecektir diye. Veya Allah her şeyin karşılığını verendir, Allah adildir sıfatını hatırlatacaktır, ismini hatırlatacaktır. Nasıl iyilere iyilikle karşılıkta bulunacaksa aynı bu zalimlerin de karşılığını verecektir. Korkma, sana yaptıkları bu zulüm onların yanına kalmayacaktır diye kalp insana bunları ne yapacaktır? Hatırlatacaktır. İşte zikir daha faydalarını maddeler halinde Kur'an ve sünnetten zikredecek olursak bir insan niye zikretmek zorundadır? Bir insan niye Allah'ı anmak zorundadır? Tabi biz daha önce de belirttiğimiz gibi zikir deyince bazılarının aklına hemen sadece Allah Allah demek geliyor. Zikir bu değildir. Kur'an okumak da bir zikirdir. Allah'ı anmak da bir zikirdir. Dua etmek de bir zikirdir. İstiğfar etmek de bir zikirdir. Emri bil ma'ruf da bir zikirdir. Cihat da bir zikirdir. İnsanlara Allah'ı hatırlatmak da bir zikirdir. Bizim burada özellikle bunların içerisinden bugünkü konumuz Allah Azze ve Celle'yi anmak, isim ve sıfatlarıyla ne yapmak? Allah Azze ve Celle'yi anmak, onunla beraber olmak kısmını zikredeceğiz. Yoksa zikir deyince sadece bunu anlamıyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Zikrin faydalarına gelince zikreden bir insanı Allah Azze ve Celle de zikreder. Zikreden bir insanı Allah Azze ve Celle de zikreder. Bu nedir? Bu Allah da onu zikrederin manası nedir? Biraz bunu açalım inşallah. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de müminlere diyor ki فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Beni zikredin ki diyor, ben de sizi zikredeyim diyor Allah Azze ve Celle. Allahu Ekber. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Kutsi hadiste de Allah Azze ve Celle diyor ki اِنْ ذَكَرَنِي ف۪ي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ ف۪ي نَفْسِي.
Ve in zekerani fi mela'in zekertuhu fi mela'in hayrin minhu. Eğer beni kulum kendi nefsinde zikrederse ben de onu kendi nefsimde zikrederim. Eğer kulum beni bir toplulukta zikrederse diyor, ben onu daha hayırlı olan bir toplulukta zikrederim. Allah azze ve celle ne yapıyor? Allah azze ve celle sizi zikrediyor, sizi hatırlıyor, sizi anıyor. Meleklerin yanında sizi anıyor. Ki Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifte bir gün dışarıya çıkıyor, sahabe oturmuş kendi aralarında zikrediyorlar. Nedir sizi buraya çıkaran diyor. Vallahi bizi buraya çıkaran ya Resulallah diyor. Sadece Allah azze ve celle'yi anmak, onun nimetlerini hatırlamaktır diyor. O anda Peygamberimiz diyor, Allah adına yemin eder misiniz sadece bunun için mi çıktınız buraya diyor. Sadece bunun için deyince Cebrail geldi bana haber verdi, dedi ki inna Allaha yubahi bikumul melaike. Allah meleklere karşı sizinle övünür. Allah'ı zikreden, Allah'ı anan bir topluluğa Allah azze ve celle meleklere karşı onlarla övünüyor. Bakın kullarım beni zikrediyor diyor ve o günahsız olan sürekli Allah'a zikretmelerine rağmen Allah meleklere karşı ne yapıyor? Kendi yeryüzündeki kullarıyla Allah azze ve celle övünüyor. Yine biliyorsunuz hiçbir topluluk yoktur ki bir evde otururlar, Kur'an-ı Kerim'i aralarında müdarese ederler veyahut da kendi aralarında Allah'ı zikrederler. Mutlaka Allah'ın neyi? Mutlaka Allah'ın rahmeti, sekineti onlara iner ve rahmet onları her yerden ne yapar? Ve rahmet onları her yerden kuşatır. Aynı zamanda Allah azze ve celle onları ne yapar? Allah azze ve celle onları zikreder. İşte Allah'ın insanı zikretmesi budur. Allah'ın insana rahmetini indirmesi demektir. Allah'ın insanı rahatlığıyla, sekinesiyle kuşatması demektir. Melekleri insanın etrafında böyle bir saf kılması demektir. Ve Allah'ın insanı kendi yanındakilerde zikretmesidir. Tabi bunların her birini dersler boyu aslında açmamız lazım. Allah'ın rahmeti nedir? Allah'ın rahmetiyle insanı kuşatması nedir? Allah azze ve celle'nin rahmeti demek insanın kıyamet gününde kurtuluşu demektir. Hiç kimse sadece ameliyle kurtulamaz. Bir insanın kurtulabilmesi için kıyamet gününde hem amele ihtiyacı vardır hem de aynı zamanda rahmete ihtiyacı vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Sizden hiçbirini ameli cennete sokmayacaktır diyor. Sen de mi ya Resulallah? Ve la ente ya Resulallah diyorlar. Sen de mi ya Resulallah diyorlar. Peygamberimiz diyor ben de buna dahilim diyor. İlla en yetegammedeni Allahu bi rahmetih. Ancak diyor Allah beni rahmetiyle kuşatırsa bu müstesna diyor. Peygamber bile Allah'ın rahmetine muhtaç olduğunu dile getiriyor. İşte zikir nedir? Zikir Allah azze ve celle'nin rahmetini celbeder. Kalp var ya kalp sürekli dönen, bazı alimlere göre kalbin kalp diye isimlendirilmesinin sebebi bir hal üzerinde sebat etmeyip sürekli hal değiştirmesinden dolayıdır. Bazılarına göre kalpte ters çevrilmesinden dolayıdır. Sekine iner, rahatlık iner kalbe.
Sekine iner kalbe, rahatlık iner. Cihat anında bile, korku anında bile Allah azze ve celle peygamberin en sıkıntılı olduğu anlarda ona فَاَنْزَلَ اللّٰهُ سَك۪ينَتَهُ عَلَيْهِ diyor. Allah ona sekineyi indirdi, rahatlığı indirdi. Korku halinin tam zıddını, kuşku endişe halinin tam zıddını indirdi diyor. İşte böyle bir durumu istiyorsa eğer bir Müslüman, Allah azze ve celle'yi sürekli ne yapması lazımdır? Allah azze ve celle'yi sürekli anması lazımdır ki Allah azze ve celle de ne yapsın? Allah azze ve celle de onu rahmetiyle ve sekinesiyle kuşatsın. Aynı zamanda dünyada rahmet, insanın Allah'ın azabından, Allah'ın helakından, depremlerinden, selinden, ordularından kurtulması demektir. Allah bir yere eğer azap gönderirse kurtaracağı insanları rahmetiyle kurtarır. Bu da peygamberlerin kıssasında nedir? Peygamberlerin kıssasında zikrediliyor. Kurtulanları Allah diyor biz onları kendi rahmetimizle kurtulduk. Diğer kavimleri helak ederken Allah onları kendi rahmetiyle ne yapmıştır? Kendi rahmetiyle kurtarmıştır. O zaman zikrin faydası budur. Yani insana zikrin özet olarak Allah'ın anması demek bu demek.